Meydanı boş bıraktık. Sustuk, korktuk sanmayın. Hepinizin geçmişinde izimiz var. Bir süreliğine reklamlardayız. Biz istediğimiz zaman yine vizyona çıkarız kardeş. Adanalıyız. Kralına eyvallahımız yoktur ha.
Anahtarı ver. Kanka anahtarı ver.
Arkasından koştum, almadı, şimdi taksici söveceğim.
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece amına.
Kardeşim bir dur da bir dur kardeş, sen de bassana ökkeş şoför bas ananı s**. Taksi çek sağa. Hop taksici aslan kardeşim.
Efendim.
Uykum geldi de kusura bakma.
Reis taksi boş mu ya?
Dolu.
Gel.
Dolu mu? Tamam sen devam et.
Gelme dolu mu? Karar verin amına. Zar mı atıyorsun?
Boşalmasını bekliyorsun.
<laughs> Zar mı?
Gel gel.
Zarla karar veriyoruz. Atalım, altı çıkarsa biz mi?
Gel benim araç daha hızlı gel.
Sen ne diyorsun oğlum? Senin o aracına niye bineyim?
Bu ne diyor sperm?
Aracı 200 bassan patlayacak oğlum. Manyak mısın nesin ama?
Benim araç daha hızlı.
Aracını 100 bassan <laughs>
Lan gitsene çöpçü.
1 liralık mı?
Kafanı koparırım senin.
Bak
He.
oğlum araban 2 dolara sefa <laughs> gündür toplamış.
bak bak. Bak gel gel.
Uza canımızı sıkma hadi.
Yok yok, Ömer Rıdvan 5 TL'ye toplamış.
<laughs> 5 TL topu kasa toplar gibi araba toplamış. <laughs>
Oğlum fukara gitsene 3 liralık arabanla.
Oğlum gitsene. Siktir git. Valla Suud'una gitsen amına. Burada ne işin var? Grove görse pandik <laughs> pandik manyağı yapacaklar tek görse.
Bunlar bizi sikecek.
Taksici sağa çek bakayım.
Taksi sağa çek.
<laughs>
Taksi.
Evet.
Benzin çok pahalı oldu da bizi bir yere bırakabilir misin?
Taksi daha pahalı amına. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Five Live'da bildiğiniz üzere oynuyorum ve düzenli olarak Five Live videoları da atıyorum kanala. Güzel komik anlar cidden çıkıyor çünkü sunucuda silahtır, odur budur birçok şeyi kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde arkadaşlar para da alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi promo kodum RACONSAL. RACONSAL kodunu kullanıp arkadaşlar direkt 15.000 doların sahibi olabiliyorsunuz ve 14 günlük gümüş VIP pakette elde edebiliyorsunuz. Orta taraftan Türkiye seçiyorsunuz. Aşağı tarafa iniyoruz yavaş bir şekilde. Burada GTA 5'iniz yoksa GTA 5 alın. Eğer orijinal GTA'nız varsa Steam veya Epic Games'ten GTA aldıysanız arkadaşlar direkt launcher'ı indirip oyuna giriş yapabilirsiniz.
Tamam, taksi çağırmanız gerekiyor. Telefondan çağıracaksınız.
Ha, taksi mi? Taksi!
Taksi! Ya 3 lira para kazanacaksın zaten, ne uğraştırıyorsun?
Evet.
<laughs>
Mecbur böyle yapacağım bir şey yok.
Evet, tamam.
Abicim 2 dolar para kazanacaksın. Hadi at gideceğim yere de sevaba gir.
Atletle geziyorum millete.
Bekle.
Atletle geziyorum millete fakir diyorum.
E ne anlatıyorsun oğlum?
Ya sus lan.
Vallahi canımı sıkma benim. Patlıcan burunlu. <laughs>
Oğlum sperm misin lan?
Patlıcan burunlu. Devam et, canımı sıkma.
Bir dakika, sen engelli falan mısın?
Seni var ya döve döve patlıcan ezmesi yaparım.
Kalbin sakat olmasın.
Devam et.
Canımı sıkma benim burada.
Sen
Devam et.
Kanka roketi çekip
oğlum ne diyorsun sperm?
Devam et.
patlatsana şunu. Benim canımı sıktı.
Devam et.
<laughs> Canımı sıktı, roketi al patlat.
Bir bana baksana, bak bak, aç şu camı. Al ağzına. Kanka bu ne bulaştı bize virüs gibi amına.
Baz ver reis. <laughs> Seni giyindireceğim oğlum. Yani.
Bir kardeşim alırım götürürüm yanımda bir mağazaya. Üstüne başına giydiririm. Ne bileyim cebine koyarım.
Gel vay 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 vay.
Kardeş şöyle bir eşortman takımı yok mu ya? Namusumuz orijin. Güzel bir eşortman takımı vallahi giderdi bize ha. Böyle harbi orijin gözüker. Ha böyle baba ver Adidas bize ya. Benziyor Adidas az çok. Ha şöyle namusuma harbi diyorum torbacı olduk. Sen de pezevenk olmuşsun kardeşim.
Kanka sende değişen bir
Kanka pezevenk olmuşsun.
Bir delikanlıya yakışmaz. Yakaladığım yerde tokatla dövmek isteyeceğim insan profilidir.
<laughs> Değil mi? Pezevenk gömleği.
Harbi getir karıyı alayım.
Tam böyle adamlar tek atıyor, biz pır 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 pır. Biz vuramıyoruz.
Ne yapıyoruz biz, nasıl yapıyoruz?
Pır pır. Bir canım vardı zaten.
Tamam vurma vurma dur. Kanka sopalak mı? Kalın böyle yapalım. Yolda gördüğümüz ilk kişiyi dövelim. Pompalayayım mı?
<laughs> Al, al yakına gidelim.
Pompalayayım kanka.
Çav çav pompalıya.
Ananı sikerim.
Öldüm.
<laughs> Yanlışlıkla. Yanlışlıkla vuruyorum.
Bir yumruk. Realde de böyle bir arabamız olacak mı kardeş?
De nasipse be kardeşim. Şey olsun, Peugeot 206'mız olsun yeter.
Ama böyle bir araba da yakışırdı ha bize.
Sana yakışmaz yani. Senin göte kanka Allah korusun.
Of kanka senin o göte yakıştı. <laughs>
1 2 3.
2 L L L Zalimi.
Eyle le vele vele zalime. Sık havaya.
Birbirimizi öldüreceğiz kat.
Kanka şey gibi oldu, Emrullah Sürmeli Maganda <laughs> diye ATV haberi atılmıştı amına, pompalıyla sıkıyordu düğün konvoyunda.
Düğün konvoyu durdu, araçtan bir maganda indi. Pompalı tüfekle dehşet saçtı.
Kaç yaşındasınız doktor bey?
15.
Ay yerim amullu. Bu ne abi, biri de twerk yapıyor, özürlü mü? Ayağımı Selamun aleyküm. Buralarda şey gördüm ya. Hüso'yu gördüm, Hüso'yu.
Ne?
Yatırıp sikeceğim şimdi pompalı. Hüso'yu gördüm, Hüso'yu yatırıp sikeceğim, pompalayacağım, canım sıkıldı.
Kim o?
Sabahtan beri saklambaç <laughs> oynuyoruz pompalıyla.
Arıyoruz, bulursak pompalayacağız.
Gördüğümüzde
Nereye saklanmış olabilir vatandaş?
bilmiyorum kardeşim benim de, gördüğümüz yerde yani pompalı aldık. Gerçek pompalı. Kim kimi ilk görürse vuracak. Öyle bir oyun oynuyoruz.
Allah Allah. Ben görürsem şey yapayım size. Bekleyin istiyorsanız durun burada bir.
Tamamdır kardeşim benim. Allah'a emanet ol. Dikkat et kendine. Sıkma. Geliyor geliyor geliyor.
Ben geliyorum lan.
Arabayla bizi öldürecek. Nereden çıkıyor? Onu yapamazsın ama. Bir dakika. Kardeşim sen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Manyak mısın? Arabayla çıkabiliyor musun cidden böyle?
Çıkabiliyorum.
Yarrak çıkabiliyor. Oha!
Çıkamıyorum amcık.
Ne yapıyor?
Çıkamıyor amcık diyor.
Gel kanka dışarı gidip pompalıyoruz bunu, gel.
Kanka bunu öldüreceğiz. Bunun başka yolu yok. Bu her şeyi öğrendi artık. <laughs> Elimizde silah olduğunu gördüm. Vursan arabasını geri at oraya. Çıkmaya çalışıyor. İki basan arabasıyla. Vur kanka vur.
Çıktım. Amına koydum, nereye geliyor?
Dur bir dahakine çıksın.
<laughs> Gel gel gel, sen icraat yapacağız, gel gel.
Ne yapacağız?
İcraat gel gel.
Ne yapacağız işte?
Lan gel gel.
Ne yapacağız ya?
Gel bir ananı köşede ananı öldüreyim, gel gel.
Gel anası kurban gel gel. Oy, oy.
Ne yap? Ha, gel icraat.
Ya.
Kanka şu köşeye çekiyoruz, bir anda iniyoruz, pompalıyoruz, tamam.
<laughs> Lan şey plan yapak beyler. Dur dur. Adam da gelsin. Lan bir git yanına. Lan diyoruz ki 3 kişi market soyalım, ne diyorsun? 3 kişi market. 3 kişi market.
Tamam gel soyalım.
Soyalım da şey burada polisler ihbar gidiyor mu?
Gitmez.
Bekleyin ben silahçıdan mermi alıp geliyorum.
Sen şuna silah ver, silah ver.
Tabanca vereyim al.
Ve
al şey vereyim. Al. Al sana silah. Al. Al sana silah. <laughs> Mermi kullanırsın öbür dünyada.
Lazım olur.
Lazım olur. Cehenneme gideceğiz, <laughs> zebaniye fırlatırsın. Sen ne yapıyorsun lan?
Araba kaldı amına.
Hangi araba kaldı?
Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun lan?
Deminden ballaslı arkadaşınız laf ederken iyiydi lan. Eh? Bir daha bu mahallede uyuşturucu satmayacağınızı diyorum oğlum.
Oğlum uyuşturucu kim satarsa amına. Bu araba ne? Niye böyle uzun la, büyük?
Sensör diye.
Bir dakika şoför, sen sesin çok tanıdık geliyor lan.
Sizin de tanıdık geliyor.
Dur al şu kartı be. Al kartı al.
Yavaş.
Hoş geldin.
Aramıza hoş geldin Leş.
Çocuk. Bana niye sıkıyorsun orospu çocuğa?
Çocuğa ne diyorum biliyor musun? Sen de hoş geldin, ben dedim aramıza hoş geldin Leş.
Lan çözsene. Lan. Lan süper. Öleceğim. Lan peşinden koşturuyorsun beni. Öleceğim öleceğim. Amına koyduğumun yerinde herkes süper. Oğlum ne bu? 3 yaşında mı oldunuz polis?
Ne oluyor ya? Aa.
Araç gözükmüyor. Çözsene beni geri zekalı. Lan dön, ne diyorsun?
Aa kolum.
Yok yok bindirem.
Amına koyayım 10 tane polis bir siki doğru tamam. Lan dön, ne diyorsun? Geri doğmuş polis olmuş, sikerim o
Ya kes sen de bir sesini.
Aa.
Aslan kardeşim benim, bekle, biz de tahliye olacağız. Seni bile bırakan devletin tamına koy.
Seni bile saldırı hasabıyla cezaevinin amına koyayım.
Okundun bunun mirandakları.
Sen hayırdır oğlum, senin kelime ağzından yetiyor mu Miranda aklını okumaya?
Okunmuyor beyler.
Abi şaka gibi. Ayağı pedala yetişmiyor.
Yürüyemiyorum.
Seni seviyorum ha. Seni seviyorum abiler.
Eyvallah, biz de seni seviyoruz ben burada. Ayıptır ya.
Şefim merhabalar.
Ananı sikeyim.
Kanka bu ne? Polisler seni tutukladı, yanımda biri dans ediyor amına koyayım.
Ya kanka 5000 saniye ne?
Fizik de fena ama bunu yatırır ne güzel.
Bağırma lan. Amına koyduğumun keli, ananı kelini kafanı sikerim bak ha. Orospu çocuğu. Yufka yürekli ananı
Gel gel mavili gel.
Brom bas karakola karakola brom. Brom brom karakola brom.
Ay sen onu sikerim. Yufka yürekli ananı
Brom brom brom.
Hani böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim falan.